Merhabalar, Lifler Diyarı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Bugün karşınızda bu güzel lifleyim hanımlar. Ama yapım videosunu paylaşmayacağım. Bugün elimde olan lifleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Siparişlerimi tamamlayıp göndereceğim sahiplerine. Göndermeden önce de sizlerle böyle minik bir video paylaşmak istedim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğenileriniz çok kıymetli. Daha çok kitleye ulaşmam için. O yüzden beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Instagram'da da Lifler Diyarı sayfam var. Oradan da beni takip alabilirsiniz. Bu gördüğünüz güzel lif bir damat setin parçası hanımlar. Gördüğünüz gibi böyle uzun bir lifim var. Ben bu fiyonkların yapım videosunu çekip paylaştım kanalımda. Boy boy ben bunu yaptım. Büyük, orta ve küçük olarak yapıp üzerine inciler diktim. Şöyle göstereyim yakından. İncilerle süsledim. Şu orta kısımlarında da gördüğünüz gibi inciler var hepsinin. Bu incilerim sıralı inci, yani birleşik inciler. Onlarla süsledim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir damat setinin parçası bu. Sahibine göndermeden önce sizlere çekmek istedim. Böyle bir uzun zemine ben fiyonkları yapıp kullandım. Sizler de fiyonkları bu şekilde kullanmak isterseniz fiyonk yapımı şu an kanalımda mevcut hanımlar. İzleyip sizler de yapabilirsiniz. Bunu kaldırayım. Bir uzun lifim daha var fakat aradaki farkı sorarsanız bunun fiyonkları hepsi aynı boyda. Gördüğünüz gibi. Diğer lifimde büyük, orta, küçük olarak kullanmıştım. Bunda hepsini orta boy fiyonk olarak kullandım. Yine incilerle süsledim. Fakat orta kısımlarında incilerim yok. Bu biraz daha o yüzden farklı. Hepsinin fiyonkları aynı boyda bu lifimde. Bu da sizlere fikir olsun. Bu şekilde de fiyonk yapıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi hanımlar, fiyonk yapımı şu an kanalımda mevcut. Yapmak isterseniz kanalımdan fiyonk yapımı olarak bakıp yapabilirsiniz. Bu da bir damat setimin parçasıydı. Bir diğer damat setimin parçası gördüğünüz gibi bu çilek lif. Böyle iki katlı, el geçmeli bu şekil. Gördüğünüz gibi. Çilek lifin yapımını henüz paylaşmadım kanalımda fakat dediğim gibi fiyonkun yapımı videosu var. Bakın buna da inci diktim. Hem incilerle süsledim hem orta kısmına sıralı inci diktim bu şekilde. Bu da yine damat takımımın bir parçası. Evet, diğer bir parçası da bu hanımlar. Damat lif. Bu da yine iki katlı. Arka kısmını şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi iki katlı. Bu kısım açık, el geçmeli. Yine fiyongumla süsledim. Şöyle gördüğünüz gibi orta kısmında incilerim var. İncilerle süsledim. Bir takım olduğu için hepsini aynı şekilde süslemeye özen gösterdim. Bu da size fikir olsun hanımlar. Yapım videosu yok ama fiyongumun yapım videosu var şu an kanalımda. Evet. Bir diğer setimin parçası gömlek lif. Gördüğünüz gibi bu da iki katlı. Buradan el geçmeli. Şöyle yaka kısmı var. Yine gördüğünüz gibi bakın fiyonkla süsledim. İnciler diktim. Bu şekilde lifimi süsledim. Arka kısmını göstereyim merak edenler için. Arka kısmında bu şekilde lifimin. Gayet şık, gösterişli ve kullanışlı bir model. Damat bohçaları için çok ideal. Ben bunu bir set olarak yaptım. Sahibi bu şekilde ise damat bohçasına koyacakmış. Şöyle göstereyim ama bu da terlik lif. Böyle buradan el geçmeli. Bakın iki katlı. Bu şekil. Henüz terlik lifin yapım videosu yok kanalımda hanımlar. Video çekmek için çok zaman isteyen bir olay. Sürekli video çekemiyorum o yüzden hanımlar. Fırsat buldukça videolar çekip paylaşıyorum kanalımda. Bakın böyle inciler diktim gördüğünüz gibi süsleme yaptım. Yine fiyonk yaptım. Kordelayla bir güzel terlik lifimi süsledim. Bu da damat takımımın diğer bir parçası. Ben bir de bunu göstermek istiyorum hanımlar. Bu bir kese lif. Şöyle ortasındaki gülün yapımı şu an kanalımda mevcut. Yapmak isterseniz kanalımdan bakıp yapabilirsiniz. Renk tonlarını orada verdim. Krem rengini, renk tonunu verdim hanımlar. Böyle kese lif el geçmeli. Bu da bir takımın parçası. Üzerinde şöyle yapraklar yapıp simli iple işlemeler yaptım. Çok şık, çok gösterişli bir takım. Bu takımın bir parçası. Diğerlerini henüz hazırlamadığım için paylaşmadım. Sizlerle paylaşma sebebim de çiçeğin yapımı şu an kanalımda mevcut. O yüzden çiçeğini yapmak isterseniz kolay gül yapımı olarak kanalımdan bakıp yapabilirsiniz. Bir diğer lifim de bu hanımlar. Gördüğünüz gibi böyle pomponlarla süsledim. Gayet güzel, kullanışlı ve hoş bir model. Yapım videosu şu an kanalımda yok ama ilk fırsatta çekip paylaşacağım inşallah sizlerle. Pomponların yapımını ben daha önceki modellerimde paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi çok şık, güzel bir model. Bir diğer modelim de bu hanımlar. Bu modelin yapım videosu şu an kanalımda mevcut. Kanalımın gözdesi kendisi. En çok izlenme olan lifim. Kar tanesi olarak kanalımda şu an yapım videosu var. Sizler de yapmak isterseniz izleyip yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.